Buyurunuz Sayın Sariaslan. Ben not aldım efendim. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşım, sen bana iki defa bu kürsüden yalancısın dedin. Ben sana gerçekten bu sözü yakıştıramadım. Ben aynı üslupla cevap vermeyeceğim. Sana cevabı Cumhur ortağınız Nevşehir Belediye Meclis Üyesi verecek. Bağırmayın, bağırmayın, öyle bağırma yok. Dinleyeceksiniz. Bağırma yok, bağırma yok. Bağırma yok, bağırma yok. Bağırma yok. Bağırma yok. Arkadaşlar neyse dinletmeyeceğim. Belediye meclis üyesi, Milliyetçi Hareket Partili belediye meclis üyesi diyor ki, ya bir dakika bir şey söylüyorum dinleyin. Diyor ki Faruk Sarıaslan'ın söylediği İl Genel Meclisi ile ilgili söylediklerinin hepsi doğru ama eksik. Faruk Sariaslan orada pis kokular geliyordu diyor. Eksik söylemiş. Leş kokuları geliyor diyor. Beş kokuları geliyor diyor. Buradan meydan okudum, gene okuyorum. Benim söylediğimde yalan varsa, iftira varsa, birazcık yüreğiniz varsa, birazcık şu kadar yüreğiniz varsa savcıya şikayet edersiniz, hakkımda tazminat davası açarsınız. Bunu yapamazsınız, bunu yapamazsınız. Yine Nevşehir Valisi Kapadokya Alan Başkanlığı'nın açıklaması var. Alan Başkanı açıklamasında Ürgüp'teki yaptığınız işlemin durdurulmasıyla ilgili karar vermiş. Karar sayısı 7/12/2021. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel Kapadokya
Teşekkür ediyoruz Sayın Sariaslan.